Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta bazı ev eşyalarını göstereceğim. Şöyle yapalım bir yaratıcılık dünyamız. Televizyon falan. Fazla bir şey yok yani. Öğrenince ben de sizle paylaşacağım. Bir yer bulayım. Şurası iyi midir? Evet, şuraya bazılarını yapalım. Şimdi televizyon yapmak için siyah yün, beyaz yün, yani normal yün ve tablo. Son olarak da bir şey daha lazımdı. Düğme. Evet, şimdi başlayalım. Bir de kitaplık. Kitaplık. Böyle iki tane koyun. Şöyle iki tane. Bunun üstüne ikişer tane olacak halde koyun. Böyle koyun bunu. Yani resim gelir. Dörtlü gelsin. Tamam, bu. Buraya böyle yapın. Evin içinde olunca aslında daha iyi gözüküyor. Böyle güzel bir ev ışığımız olur. Şimdi koltuk yapımını göstereceğim. Az önce televizyonu gösterdik. Koltuk yapımında sadece meşe odunun merdiveni, yani daha değişik tuğla merdiveni alayım. Şimdi biraz değişik olsun. Ve tabela lazım. Tabela şuradaydı. Evet. <clears throat> Başlayalım. Böyle koyun. Buraya bir şey yazmayın. Ay pardon. Böyle yapın. Bunu uzatmak istiyorsanız böyle koyunca, böyle yapınca burada bir oluşuyor. Bunun yine üstüne oluyor. İki tarafına yapın. Güzel bir görünüş var. Şimdiki yapımında yemek masası ve lamba yapımını göstereceğim. Lamba için gerekli olan malzemeler çit ve ışık taşı.
Böyle uzun yapayım şimdilik. Evet, böyle bir şey. Burasını da yapın. Şimdi yemek masasına geçelim. Çit yine lazım. Çit, basınç plakası ve basınç plakası şurada olmalı. Bunlardan yapabilirsiniz. Ve yapışkan pistondan yapabilirsiniz. Şimdi anlatacağım. Yapışkan piston ve kızıltaş. Şimdi çit ve basınç plakasından yapalım. Böyle bir kere koyun. Bunun üstüne koyun. Böyle bir masa oldu. Yapışkan pistonla böyle iki kere gelin. Böyle yapın. Ve yine bir şey oldu. Şöyle yapalım. Bakın yine bir masaya benzedi.